Herkese merhabalar. Her ay olduğu gibi Temmuz ayı içinde geniş kapsamlı tarot açılımlarımızı 12 burç için tekrar açıklamak üzere video çekmek istedim. Şimdi 12 burcu tek tek inceleyeceğiz. Atacağınız adımlar, yapacağınız eylemler, kararlarınız, Temmuz ayı içerisinde alacağınız kararlarınız, daha sonra duygusal hayatınız, kariyer hayatınız, para, iş, bunlar nasıl gelişecek hep birlikte bakacağız, bunları yorumlayacağız. Temmuz ayında sevgili terazi burçlarını aşk hayatlarında, kariyer ve iş hayatlarında, atacağı adımlarda, yapacağı eylemlerde, alacağı kararlarda neler bekliyor diye baktığımızda kartlarımızı hep beraber bir açalım. Şimdi terazi burçlarının yapacağı eylemlerde geçmiş hanesine baktığımda biraz sabretmesi gereken süreçlerden geçtiğini söyleyebilirim. Yani bir takım fedakarlıklar, bir takım emekler sarf etmiş olabilirler ama dönütlerini çok geç aldıklarını düşündüğü bir zamandan geçmişler. Yani bir takım hareketsel eylemlere geçmişler ama karşılığını çok geç aldıklarının farkında olmuşlar. Biraz bu kartımızın özünde sabır ve bekleme vardır. Biraz uzun süreçli bir dönemden geçtiğinden bahseder aslında. Yani yaşadıklarını uzun sürece yaymaktan bahseder. Dediğim gibi biraz sabretmesi gereken bir dönemlerden geçmiş olabilirsiniz. Daha sonrasında Temmuz ayı içerisinde eşit bir şekilde ilerlemek istiyorsunuz. Yani biraz yardımsever davranışlarda bulunmak istediğinizi söyleyebilirim. Biraz adaletli, eşitlik konularına dikkat ettiğiniz bir süreçten geçeceğinizi burada görüyorum. Ama gelecek hanesinde bir takım düşüncelerinize baktığımda çok fazla istekleriniz olacak. Yani o kadar fazla hayalleriniz var ki bunlar hayalde kalabilir diyebilirim. Çünkü istekleriniz çok fazla, çok fazla beklentileriniz var. Bu beklentileriniz de maddi dünyayla çok da açıkçası uyuşmadığı için hayal kırıklıkları yaşamanız olası Temmuz ayının genel itibarına baktığımda. Çünkü çok fazla istekleriniz olacak. Onu da istiyorum, bunu da istiyorum, bu da olsun, şu da olsun. Bunun hepsinin bir arada olması tabii ki yaşadığımız dünyada çok da olanağı gözükmeyen bir şey. Onun neticesinde de bir takım hayal kırıklıkları yaşamanız olası diyebilirim. Daha sonrasında Aldığınız kararlara baktığımda, Temmuz ayı içerisinde nasıl kararlar alacaksınız diye baktığımda geçmiş hanesinde bir takım olumsuzluklar yaşamış olabilirsiniz. Bir takım sıkıntılardan geçtiğinizi düşünmüş olabilirsiniz. Onun neticesinde kendinizi iyileştirmeye aldığınız bir dönemden geçmişsiniz açıkçası. Yani içinizde kötü ne varsa boşaltmayı tercih edip o kötülüklerden arınıp kendinizi iyileştirme sürecini almışsınız geçmiş hanesine baktığımda. Ama Temmuz ayı içerisinde aldığınız kararlar neticesinde parayla ilgili bir takım sıkıntılar yaşama, yoksunluk, fakirlik korkusuna düşme gibi bir takım sorunlarınız olabilir. Yani bir para sıkıntısı, bir yoksunluk, zorluklardan geçme gibi düşünceleriniz var. Yaptığınız ve aldığınız kararlar neticesinde Temmuz ayı içerisinde bir takım parayla ilgili sıkıntılar, yoksunluk çekme, sıkıntıya girme gibi düşünceleriniz olabilir. Tabii bunun neticesinde de bu kartımız ayrıyetten bir takım ilgi, sevgi yoksunluğundan da bahseder. Belki karşı tarafın size yeterince ilgi ve sevgi göstermediğini, bunlardan sizi mahrum ettiğini de düşünebilirsiniz. Çünkü geçmiş yaşamda belki bu konularla ilgili geçmiş hanesine baktığımda kendinizi iyileştirmeye almış olabilirsiniz ama Temmuz ayı içerisinde tekrar bu duyguları yaşamanız olası olabilir. Yani bir takım bir şeylerin yoksunluğunu çekme durumları söz konusu. Bir takım zorluklardan geçme, yani Temmuz ayı içerisinde bayağı bir zorluklardan geçebileceksiniz diyebilirim. Daha sonrasında bir teklifle gitme. Varsa ilişkinizde problemleriniz, bir barış teklifiyle gidebilirsiniz. İşle alakalı sıkıntılarınız varsa onun neticesinde belki bir teklifle karşı tarafa gidebilirsiniz. Belki işle alakalı sıkıntıları çözmek için bir teklifte bulunabilirsiniz. Yani bir adım atmanın başlangıcından bahseder aslında. Belki ilişkiye bir adım atma, belki iş konularında bir adım atma gibi hareketsel eylemlere geçeceksiniz. Bununla ilgili kararlar alabileceğinizden bahseder. Daha sonrasında kariyer ve iş konularına geldiğimde, para konularına geldiğimde geçmiş hanesinde bir takım karamsarlıklar, içinize kapanma, yalnız kalma, belki de akıllıca hareket edememe gibi bir takım konulardan geçmiş olabilirsiniz. Karamsar zorlu süreçlerden, bir takım engellerden geçtiğinizden bahseder. Burada içinize kapanmış olabilirsiniz. Bir takım soruların cevaplarını hep beyninizde çevirip aramış olabilirsiniz. Yani sezgilerinize güvenmeniz gereken bir zamandan geçmişsiniz aslında. Evet, zorlu süreçlerden, sınandığınız bir süreçten, işle ve para konularında sınandığınız bir süreçten geçmişsiniz. Ama dediğim gibi Temmuz ayına baktığımda bir takım belki yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir, bir teklif size gelebilir ama onu yönetmekte çok da mantıklı davranışlar sergilemeyebilirsiniz açıkçası. Yani bir fırsat gelebilir ama onu düzgün değerlendiremeyebilirsiniz. Belki önünüze bir şans çıkar, onu doğru değerlendiremeyebilirsiniz gibi bir takım tecrübesizlikleriniz olabilir. Onun neticesinde de Belki çoğunuz için, çoğu terazi için istemeden de olsa bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüp işten ayrılma, belki işten ayrılmaya mecbur bırakılma gibi olaylar yaşamanız olası olabilir. Çünkü burada bir zorunlu gidiş kartımız geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Yani bulunduğunuz işte, iş ortamında belki bir şeylerin yanlış gittiğini düşüneceksiniz. Belki hakkınızın size teslim edilmediğini düşüneceksiniz. O bir şeylerin olmadığını, bir şeylerin yolunda gitmediğini ve artık orada durmanızın mümkün olmadığını düşünüp belki de işten ayrılabilirsiniz. Ya da sizi işten çıkarmaları olası olabilir. Zorunlu bir gidişten bahseder aslında. Yani bir şeyler yolunda gitmeyecek ve siz o işten belki de ayrılmak zorunda kalabileceksiniz diyebilirim. Yani dediğim gibi mevcut işinizde canınızı sıkan bir takım bir şeyler olabilir. Bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünebilirsiniz. Onun neticesinde de dediğim gibi bir iş fırsatı gelirse de onu değerlendirme konularında belki de işinizden istemeden de olsa ayrılmak zorunda. Belki o iş size daha cazip gelecek ve sevdiğiniz bir işi belki de bırakmak zorunda kalacaksınız. Bu gibi olaylarla karşılaşmanız olası. Onun neticesinde aşk hayatınıza geldiğimde geçmişte bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Kafanızı kurcalayan bir takım sorunlar, düşünceler olmuş olabilir. Onun neticesinde o konuyu enine boyuna düşünmek için biraz içinize kapandığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Biraz yalnızlaştığınız, bir takım soruların cevaplarını içinizde aradığınız, sezgilerinize döndüğünüz, dediğim gibi o konuyu irdelemek için, bayağı bir düşünmek için bazı şeyleri askıya almış olabilirsiniz. Temmuz ayı içerisinde gücü elinize alabileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz açıkçası. Ama çok hareket enerjisi yok. Yani bazen ben böyleyim, işine gelirse tavırları takınmanız da olası. Dediğim gibi burada ben demekten uzak durmanız gereken bir süreçten geçeceksiniz. Yani biraz egoyu bırakmanızı tavsiye ederim. Biraz daha belki hareket enerjisine geçmenizi tavsiye ederim. Evet, belki çok adım atan taraf olmayabilirsiniz ama ilişkinizde bir sorun yaşadığınızda da o ilişkiyi korumak için yeri geldiğinde de mücadele edeceğinizden de bahseder aslında bu kart. Korumaya alabileceğinizden de bahseder. Gelecek hanesine baktığımda da geçmişte size bir takım haksızlıklar yapıldıysa ilahi adaletin yerini bulabileceğini söyleyebilirim. Bir takım size haksızlıkların yapıldığını, geçmişte canınızın yandığını düşünüyorsanız şayet, eğer varsa sevgiliniz ya da evliyseniz bir takım haksızlıklar yapıldıysa sizlere ilahi adaletin yerini bulabileceğini sizlere söyleyebilirim. Temmuz ayı da terazi burçları için bu şekildeydi. Sıra geldi akrep burçlarına.